Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Çorum'u geziyoruz. Arkadaşlar, sizinle birlikte arkadaşlarımla yapmayı bayılıyorum.
Çorum Belediyesi'nin lokantası.
Burası Çorum'un Uludağ'ın yanındaki yemekhane. Burada yemeklerinizi yiyip gezebilirsiniz. İşte burası içeri.
Şöyle. Eski dokumacılar yani eski tamircilik yerleri, deri işlemi.
Görüyorsunuz ki içeride bir sürü şey var.
Şöyle çok eskiden kalma.
Ayakkabılara bakıyorsunuz, geziyorsunuz. Çok eğlenceli bir alan.
Hadi şu videoyu da izletelim.
Ben de size bırakayım, siz de izleyin. Görüşürüz.
Evet, şehirlik ustası. Gördüğünüz gibi bu tarihi eserler. Sesi duyuyor musunuz? Dokumacılık. Evet, Çorum'un en meşhur endüstri ve sanayi bölümü. Bu arada arkadaşlar burada bir sürü sanayi var. Düven, kargı bezi, tarihi su, bakırcılık, ev tezgahları, tarım aletleri, hatap un, tarım aletleri. Çorum'un sanayisi. <clears throat> Bu bozulmuş. Evet, gördüğünüz gibi Çorum'un en çok gezilen çok eğlenceli yerleri. Beroş, Cemroş TV
Aa, Bodrum'da da şey mi var? Kömür ocağı. Kömür ocağı var ya.
ve bardak dokumacılığı. Yani bir sürü dokumacılık var arkadaşlar. Siz de Çorum'un tarihi yerine gelip yemek yiyip lokantada gezebilirsiniz. Yani buranın en meşhur yerlerinden biri Çorum Belediyesi'nin alanı. Burada lokanta var gördüğünüz gibi. Lokantada yemek yiyip vakitinizi geçirebilirsiniz. Oldu. Burası neymiş?
Yine Tam suyunu çıkarma.